Zorlu mücadele bugün kazanan Arma takımı oldu. Arma SK takımı ve üst üste ikinci galibiyetini aldı. Kaptan Ceyhun'un yokluğunda da bugün şu an yanımızda Aykut var. Aykut, muhteşem futbol, muhteşem goller. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Teşekkür ederiz. Ya iyi oynadık tabii. Ya biz Arma olarak geçen sene katıldığımızda sıkıntılar yaşadık. Yani bir türlü aynı takımla sahaya çıkamamak. Yani iki maçı üst üste aynı takımla çıkamadık açıkçası. Bu sene biraz daha takımımızı oturttuk. Daha iyi maçlar yapıyoruz. Çıkışa geçeceğimize inanıyorum. Bunu yani bu maçı özellikle Almanya'da olan eski futbolcumuz kardeşim Erkut, Kaptan Ceyhun'un abisi Cüneyt ki İstanbul'da hepsi bizim eski oyuncularımız ve Kaptan Ceyhun'a armağan ediyoruz. İnşallah çıkışımız devam edecek.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Ceyhun Bey'e de ayrıca geçmiş olsun sakatlığından dolayı da.
Teşekkür ederiz. İki haftaya sahada inşallah.
İnşallah iyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun.
Hadi iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.